Hak dostum hak diyerek başlayalım söze. Evet canlar, bugün bir hikaye paylaşacağım sizlerle. Zamanın dehrinde bir kral halkını çok sever, halkı da onu çok sever. Bir gün onları sınamak için sevgilerini ya da mücadele güçlerini sınamak için sarayın önündeki yolun ana kavşağına büyük bir kaya bıraktırır. Sonra kenara çekilip halkın davranışını izlemeye çalışır. Yoldan geçenler, saraydan çıkanlar, tüccarlar, krala yakın olanlar, saray eşrafı o bir gecede gelen o büyük kayanın etrafında şöyle bir dönüp dolaşırlar. Nereden, nasıl geldi, nereden, kim getirdi bunu? Sonra birileri biraz sinirlenir, homurdanmaya başlanır. Ya der, sarayın önüne böyle bir kaya kim getirdi koyduysa, yani kral niye bunu buradan kaldırtmıyor? Allah Allah, kral uyuyacağına şu taşı buradan kaldırsın canım der. Ama hiçbiri, ama hiçbiri o taşı şöyle haydi gelin el birliğiyle itelim diyerek yoldan çekmez. Atlar kenarından geçer, insanlar kenarından geçer ama hiç kimse o kayaya dokunmaz. Sonra sırtında böyle küfesi olan yaşlı bir köylü gelir. Tam böyle geçecek eşeğine yer. Eşeğini şöyle bir kenara bağlar. Elden şöyle gelir, sopasını altına koyar, kayayı şöyle ittire ittire o kayayı yolun kenarına iter. Sonra tekrar yükünü koyup dönecektir ki kayanın altında bir torba vardır. Alır torbayı açar, içinde şıkırdar. Aa, altın! Ve kesenin içine bir kağıt vardır. Şöyle yazıyordur. Bu kayayı yoldan kim çektiyse bu altınlar da onundur. Hayatta karşılaştığımız her engel bize koşullarımızı iyileştirme fırsatı verir, tıpkı o kaya gibi. Bu arada tembeller şikayet ederken iyi kalpli, cömertliği ve problemi çözme yetisi olanlar ise yeni fırsatlar yakalar. Tüm kayaları birer birer iterek. Efendim, ben bu hikayeyi bir mecmua kenarında buldum, size aktardım. Eyvallah.